Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Rabbimize hamd, Habibi Edibine salatu selamdan sonra Cenab-ı Hak ibadetlerin önüne öncelikle tevbeyi koymuş arkadaşlar. Estağfirullah. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutatahhirîn. Allah tevbe edenleri sever, temizlenenleri sever. Demek ki ibadetlerin önüne biz öncelikli olarak neyi koyacağız? Tevbeyi koyacağız. Tevbe. Tevbe yöneliştir, dönüştür. Neye dönüştür? İnsan bir yerde bir şeyini unutur, onu almak için geri döner. İnsan birisine karşı bir kusur işler, onun gönlünü kazanmak için tekrar gerisin geri döner, özür diler. İşte bu özür dileme, bu yitiğini bıraktığı yerden geri almak için yapılan bir dönüşe e, İslamiyet günahtan sonra duyulan pişmanlık neticesinde Allah'a dönme manasında tevbe demiştir. Ve tevbe ibadetlerin ön şartı olarak kabul ediliyor.
Bir kafirlerin tevbesi vardır. Kafirin tevbesi nedir? Küfründen dönmesidir. Münafıkın tövbesi münafıklıktan dönmesidir. Fasıkların, kendilerini büyük günaha alıştırmış kimselerin tövbeleri nedir? Büyük günahlardan dönmeleridir. Müminlerin tövbeleri ise o da küçük günahlardan efendim kıldıkları namazla, aldıkları abdestle, keza diğer ibadetlerle e, ne yapılıyor? Bu ibadetler o küçük günahların kefareti oluyor. Ama büyük günahlardan mutlaka dönüş için tövbe lazımdır. Örneğin bir kimse Islam hukukuna göre zina etse, zinadan dolayı da recmedilecek olsa, bu kimsenin günahı ancak tevbe şartıyla affolunur. Tevbe etmediği müddetçe dünyada çekmiş olduğu bu ceza ona kafi gelmez. Bunun gibi tevbe e, aynı zamanda da günahlar için bir kefaret oluyor. Onun için ibadetlerin ön şartı olarak tevbe konulmuş ki bu tevbeye devamlı olmak lazım. Tevbenin bilindiği üzere üç temel esası vardır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi öncelikli olarak pişman olmak. Pişmanlık. Efendimiz Aleyhisselam nedamet, yani pişmanlık tevbedir buyurmuşlar. Pişmanlık tevbedir. Ve ikincisi salih bir amel işlemek. Sizden biriniz bir günah işlediği zaman hemen dönsün, salih bir amel işlesin. İki rekat bir namaz kılsın. Bu namazın adı nedir? Tevbe namazıdır. İnsan hata yapabilir, yanlışı olabilir, kusuru olabilir. Bunu telafi etmek için ne yapmalıdır? İki rekat bir tevbe namazı kılmalıdır. Yahut işlediği günahın cinsinden bir sadaka vermelidir. Eğer parayla günah işlemişse gidip bir sadaka vermelidir ki ciğeri biraz yanmalı. Eğer işlediği günah kul hakkını alakadar ediyorsa gidip o kişiyle, o kul ile helallaşmak durumundadır. Böylelikle insan yapmış olduğu hatalardan, kusurlardan e, bu şekilde telafi yoluna gitmeye çalışmalı ki e, anasından doğduğu günkü gibi yarın Rabbine kavuştuğunda günahsız olarak kavuşabilsin. Demek ki bir günahın ardından salih bir amel işlemek. Diğer üçüncü esas, O günahı bir daha işlememeye azmetmek. Buna da Hazreti Ali radıyallahu anh'ın tespitinde olduğu gibi memeden çıkan süt tekrar geri memeye girmesi nasıl mümkün değilse tevbe de böyle olmalıdır der. İşlenen bir günaha bir daha e, memeden çıkan süt gibi tekrar dönmemeye azmetmek. Böylece bu üç şartla ancak tevbe yerine gelir. Fakat Allahü Teala bütün tevbeleri şartları yerine gelmiş olsa bile kabul etmek mecburiyetinde değildir. Allah'ın kendi iradesiyle kabul edeceği, etmeyeceği tevbeler vardır. Onun için de kul tevbesinin kabul olunup olunmadığı konusunda da kalbinde böyle bir hissiyat taşımalıdır. Aksi halde ben günah işledim, tevbesini yaptım der geçer. Matematikteki formüller gibi iki kere iki eşittir dört, ondan sonra yok öyle. Her zaman için Allahu Teala'nın e, rızasına muhtacız, rahmetine muhtacız. O affederse affolunmuş, bağışlarsa bağışlanmış oluruz. Ve her bir nimetin de şükrü gereklidir. Her bir nimete şükür lazım. Bu şükür yerine gelmediği zaman ne olur? İnsan Rabbine karşı mahcup olur. Umulur ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu manada, bu manada e, Rabbinin nimetlerine gereken şükrü eda edemedim endişesiyle günde yüz defa tevbe etmeyi alışkanlık haline getirmiştir. Bize de bu konuda ne yapmış oluyor? Bir ders vermiş oluyor. Edası ancak ne ile oluyor? Kendi cinsinden oluyor. Kendi cinsinden. Kul bunu eda edemediği zaman ne yapıyor? Rabbine karşı mahcup olur. Bu mahcupluğu gidermek için yine tevbe kapısını çalacağız. Öte yandan insan ne kadar günah işlerse işlesin, bin defa, on bin defa, yüz bin defa tevbesini bozarsa bozsun, yine ne lazım? Yine tevbe lazım. Yine tevbe lazım. Battım, bittim, yandım, yakıldım, tükendim, artık bundan sonra beni Allah bile affetmez gibi duygu ve düşünceler insanı mahveder, harap eder, bitirir. İnsan ölmediği müddetçe son nefese kadar tevbesi, tevbe ettiği takdirde makbul olacağı umulur. İslam itikadında ki görüş budur. Genel görüş budur. Onun için de ne kadar insan böyle kendi kendisine çok günah işlediğini farz etse bile yine de dönüp ne yapmalıdır? Tevbe etmelidir.